Burada ekstra şöyle sorular da sorulabilir. Belki sınavlarda çıkabilir karşınıza. Sonuçta final sınavı var biliyorsunuz önünüzde. Mesela burada alfayı bulduk, AGY'yi bulduk. Gayet güzel. AGX'i de bulduk. Burada mesela A noktasının ivmesi nedir diye sorabilir soru. Soru bir anda bu noktada ne olur? Bu bölüm 17. Bölüm 16'daki bağıl hareket analizine dönüşür o durumda. Mesela ek soru yazayım ben buraya isterseniz. Alıştırma yapalım şöyle. Ek soru. Hani bu soruya bağlı olarak. A'nın ivmesini bulunuz. Mesela bunu istedi soru bizden. Soru direkt bunu istediyse bile aslında ilk şu yukarıdaki işlemlerin hepsini yapacaktınız. Bunun hepsini yapacaktınız. G merkezinin ivmesini öncelikle bulacaktınız. Daha sonra soru ne oluyor bakın. Soruyu çizelim. Bağıl hareket analizine geliyor aslında. Bizim G noktamız var. Ve G noktasının aşağıya doğru AG'si var. Ve X yönünde olmadığı için bileşen sadece bu AG bileşeni 4,905. Ve bunun bir de aynı zamanda şöyle alfası var. Burada sadece ivmeleri çiziyorum. O yüzden kinetik diyagram ya da serbest cisim diyagramı gibi düşünmeyin. Bölüm 16'da çiziyorduk ya sadece ivmeler. O şekilde. Alfası da 14,715. Bu şekilde bir çubuğumuz var bizim. Bu çubuğun A noktası var. B noktası var. Aslında bu çubuğun bakın bir noktasının ivmesini biliyorsam ben bu şekilde her noktasının üzerindeki ivmelerini bulabilirim bağıl hareket analiziyle. Mesela A noktasını sormuş soru bize. A'nın ben ivmesi nasıl bilmiyorum. O yüzden şöyle varsayım yapacağım rastgele. İki tarafı da pozitif olsun diye. Şöyle bir AA olsun ama eşit kaç bilmiyorum. Yönünü de bilmiyorum. Rastgele yaptım bunu. Bunu ben şimdi iki bileşene ayıracağım. Diyeceğim ki önce bu, ben çözüm yaparken A kadar gitsin demişim her iki tarafta. Şöyle A kadar gitsin. Ama G kadar gitsin demek daha kolay olabilir. Fark etmez ama. Her yeri AA kadar ötele. Bunu hatırlıyorsunuz zaten 16. üniteden. A, G, B. Hem onda tekrar olmuş oluyor. Artı bir de ne yapıyorduk? Hareket ettirdiğimiz noktayı sabit tutup A sabit, sabit. A'nın etrafında dönme yapacak değil mi? Alfa kadar dönecek bu. Burada da böyle dönme yaptığında ne diyorduk baktığımızda? Şu öteki noktayı da iki bileşene ayırıyorduk şöyle. Bu AG, A, T, burası da AG, A normal. Ve bunlara da diyorduk ki biz normal olan omega kare RGA, T olan da alfa RGA. Şimdi ipi kestiğimiz anda, bunu bir önceki söylediğimiz o L tipi soruda da konuşmuştuk. İpi kestiğimiz anda açısal hız sıfır olacak değil mi? İp kesildiği an. O yüzden bizim bu bileşen sıfır geliyor. Şu bileşene bakarsak da alfayı 14,715 vermiş soru. Çarpı RGA'mız da şu G noktasıyla A arasındaki mesafe. Bu da 1 metre diyebiliyorum. Çarpı 1 yapacağım. Dolayısıyla 14,715 geliyor bakın. Bunu yazdıysam denklemleri kurabilirim aslında. Ne kuruyorum? Bakın AG eşittir AA artı AGA T. AGA neyi de yazmam lazım da o sıfır olduğu için yazmadım. Şöyle bir denklem geldi vektörel olarak. Şimdi ben bunu X ve Y bileşenleri dersem X'lere baktığımda zaten 0 eşittir AAX artı 0. Buradan AAX eşit 0 geldi. Bir de Y'lere bakalım. Eksi AG var sol taraftan.
Eşittir. Burada G noktası için yazıyorum hepsini bakın. Eğer buraya en başa AG dediysem tüm her yerde G noktası üzerindeki ivmelere bakıyorum demektir. Şurada hepsi için G noktasındaki ivmelere bakıyorum. Eksi AG dedim. Burada AAY artı bir de AGA T var. Ve o da eksi aslında. Eksi yönde. O zaman bunları yazarsam şimdi ben. Eksi AG dediğimiz 4,905 eşittir AAY bir de eksi buradan da 14,715 gelmiş. AA'mız bizim 9,81 metre bölü saniye kare gelmiş yukarı doğru. Bu da aslında tamamen AA'mıza eşit bizim. Çünkü AAX'imiz 0. Bu şekilde bulmuş oluyoruz bakın. Soru gördüğünüz gibi hani 17. ünitede olsa 16'dan da çözümler olabilir soru içerisinde. O yüzden özellikle final sınavı için böyle birleşmiş sorular bekleyin. Bunlar önemli. Biraz bu soru üzerinde konuşmak istiyorum. Çünkü önemli bir soru. Aşağıda yaptığımız işleme bakarsanız biraz bizim 16. ünitede gördüğümüz alışılmış işlemlerin dışında yaptık. Sebebi de burada bildiğimiz ivme aslında bizim şu AG ivmesiydi. Ama biz gidip her yeri AA kadar öteledik. Yani bu olabilir diye gösterdim ben. Hani diğer şekilde de çözebiliriz. İsterseniz burada hızlıca çözelim. Onu da göstereyim. Şuradaki ilk diyagramı diyelim. İşte çubuk üzerindeki ivmeleri yeni bir sayfaya ekledim. Şu şekilde. Biz normalde nasıl yapıyorduk onu göstereyim hızlıca. Oradan hani siz de aslında aynı şeyi yaptığımızı görün. Burada normalde bizim yapacağımız her iki tarafı da G kadar ötele düşündüğümüzde. Çünkü G'yi biliyoruz. Biz A'yı merak ediyoruz. Yani şöyle her iki tarafı da AG, AG kadar öteleyeceğiz. Üstüne de biliyorsunuz ki AG kadar öteleyeceğiz. A, G ve B. B noktası şu anda lazım değil. Eğer B'yi sorsaydı sonra B'yi de yapabilirdim bu şekilde. Bu sefer AA'yı koyduğumuz yeri B'ye koyacaktık. B ile G arasındaki ilişkiye bakacaktık hepsinde. Yani o da yapılabilir. Artı diyoruz. Şimdi G'yi öteledik. G sabit olacak. Etrafında dönecek değil mi? Şöyle dönüyor bu. Alfa. G sabit. Etrafında dön. Bu durumda baktığınızda A noktası için şurası A noktası. A, A, G, N bileşeni olacak. Bir de yukarı doğru şöyle. Çünkü alfa aşağıya doğru döndürüyor bakın bu yöne. Şöyle döndürüyor alfa. O zaman yukarı doğru olur diye düşünüyorum mantıken. Böyle bir de A, A, G, T, T olacak. Ve yine şu mesafe 1 metre. Biliyoruz ki biz T bileşeni bulurken yine alfa R yapıyorduk. Alfayı da 14,715 bulduk. Yine aynısı geldi aslında. Çarpı 1'den. A, A, G, N'yi de bulabilirim. Bu da omega kare R. Buradan omega yine 0. Çünkü ilk ipi kestiğimiz ana bakıyoruz. Orada açısalı 0 oluyor her zaman.
Yine bu 0 geldi. İşte bu sefer artık denklemleri şöyle yazabilirim. AA noktası için yazacağım bu sefer. Vektörel olarak burada yine AA noktasında AG var. Artı burada da A noktasında AG T var. Normali 0 olduğu için yazmadım. Onu da yazacağız normal. X'lere baktığımda AAX eşittir burada 0 artı burada da 0. Dolayısıyla AAX'im yine 0 geldi. Y'ye baktığımda ise Y'lerde de AAY eşittir eksi 4,905. Bunlarda da bu arada yön veriyorduk değil mi hatırlıyorsanız? Mesela sağa doğru pozitif. Bu da yukarı doğru pozitif olsun. AAG eksi olduğu için eksi 4,905 yazdım. Artı 14,715 gelmiş. Sağ taraftan da şuradan Y yönünde. Bunları yazdığıma göre artık buradan yine AAY'yi 9,81 gibi aynı değer aslında bakarsak buradaki değerle aynı buluyoruz. Metre bölü saniye kare yukarı doğru ve AX 0 olduğuna göre tüm AA'lar bu aslında. Yani gördüğünüz gibi iki farklı şekilde çözmeye çalıştım. Daha iyi anlayın diye. Her iki tarafı önce burada A'ya kadar öteleyip A'yı sabit tuttum. Şimdi gösterdiğimde ise iki tarafı da AG kadar öteleyip G'yi sabit tuttum. İkisinde de aynı sonuç gelmesi gerekiyor. Doğru şekilde işlemleri yaparsanız. Şey de söyleyelim. İlk başta AA kadar öteledik ve A'yı sabit tuttuk. Bu durumda bakın AG ile başlıyoruz denklemlere. Yani AA kadar ötelediysek diğer noktayı bulmaya çalışıyoruz. Öyle değil. AA kadar öteledim. Yani ötelediğim nokta değil de öteki noktayı bulmaya çalışıyorum ivmesini. O yüzden AG ile ivmeleri yazıyorum. Bunda ise bakın bunda AG kadar öteledim. Yani A noktasını, diğer noktayı bulmaya çalışıyorum. AA ile başladım o yüzden. Bunlar da aklınızda bulunsun. Şu ivmeyi denklemi doğru yazarsanız sonuçlar doğru gelecek. Yani şunu yapmayın. Her iki tarafı AG kadar, G noktası kadar öteleyip AG ile başlamayın. Yanlış olur. AA ile, diğer noktayla başlamanız lazım şurada. Çünkü onu bulmaya çalışıyoruz. Çok fazla vurguladım. Belki çok tekrar ettiniz hocam diyebilirsiniz ama önemli noktalar, kaçırmanızı istemem soruları. O yüzden vurguluyorum. Ben birkaç şey daha anlatayım. Şimdi burada arkadaşlar dedik ya en başta yay var dedik ve yayın kuvvetini statik dengeden bulduk. Burada yay olmayabilirdi, bir pim olabilirdi ve şu daha önce bahsettiğimiz soru gibi çözebilirdik bunu. Aslında öyle bir soruyu ben çalışma sorusu olarak koydum. Lütfen çalışma sorusunda burayı ben sanki bir mesnet varmış gibi gösterip bir soru gösterdim. Onun da çözümüne bakın nasıl yapıldığına. Bu soruyla çalışma sorularındaki burada mesnet varken çözdüğüm çözümü karşılaştırın. İyice anlamaya çalışın. Bu tür sorular hani karşılaştırmalı yaparsanız bu çözümleri daha iyi mantık olarak anlamanızı sağlayacaktır bu soruların nasıl çözüldüğüne dair. Ve bu tür sorular bu arada hani ipucu vereyim size, bu firmalarda dinamik konuları önemli. O yüzden bu tür soruları mülakatlarda sorarlar. Eğer oradaki ilgili birimlerde çalışmaya başlarsanız. İşte bir yerden ip kestiğimde ivmesi nasıl olur falan gibi. O yüzden bunların mantığını iyi öğrenin mülakatlarda kolay cevaplayabilmeniz için sorular. Evet, burayı da tamamladık. Şimdi son sorumuz kaldı bu konuda. Soruya da bakalım. Sonra bu konuyu bitirelim.